Evet arkadaşlar. Şu anda kuzu göbeği aramaya devam ediyoruz. Birkaç tane buldum. Hem göstereyim hem beraber onları keselim diye şey yaptım ben. Şu anda evet görüyorsunuz. Şurada bir tane var. Şöyle. Evet. Tamam. Çok güzel. Al işte poşeti de al. Ben çekim yapayım.
Tamam.
Şöyle ileriye doğru devam edelim. Ben şuradan yukarıdan gideceğim. Seni çağırdım da gel işte. Evet. Hem bir taraftan bakıyorum. Bir taraftan da kuzu göbeği toplamaya devam ediyorum. Hani keseceğiz. Kalan olmasın diye. Aradığımız bölge dediğim gibi burada. Enişte bak bir tane de burada var. Alalım bunu da kalmasın. Evet. Çok güzel. At poşete. Poşet dediğim fileyle topluyoruz arkadaşlar. Fileye. Gördüğünüz gibi fileyle topluyoruz. Bıçakla kesiyoruz. Hani söylenen o faydası olur belki diye. O şekilde enişte şurada var bir tane. Şunu keselim. Şurada bak. Şöyle. Evet. Aldım onu da.
Tazeymiş.
Evet at. At enişte.
İleride.
At torbaya.
İlerleyelim.
Hem bakalım hem gidelim. Gel bakalım. Evet enişte. Burada. Aşağıdan biraz daha aşağıdan kesin işte. Heh, öyle.
Tamam neyse artık.
Heh, kökü kalsın sadece. Sap kısmını değerlendirelim, yiyelim yani.
Tamam.
Hı? İyi, at bakalım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Daha bitirmedik. Daha var hala. Evet. Bir dakika. Şimdi evet. Şurada. Şimdi arkadaşlar bulduğumu kaybettim. Şimdi tekrardan şey yapıyorum. Arıyorum. Hem belki bir tane daha denk gelir diye çevresine de bakarak gidiyorum ki şey yapalım diye. Evet şurada bir şu bölgedeydi işte. Siyah ama gri grimsi. Ondan dolayı fark edilmiyor. Ha buyur. Bak burada. Şunu da alalım. Evet çok güzel. Atalım torbaya. Evet. Şimdi kaç tane oldu enişte orada?
Toplam 5 tane.
5 tane. Ben 4 görmüştüm. Bir tanesini de video çekerken bulduk. Şu anda görünürde bu kadar. Devam edeceğiz arkadaşlar. Buralardayız. Arıyoruz.